Evet arkadaşlar, tekrardan herkese merhabalar. Şimdi nereden? Öğrenci kişilik hizmetlerinden devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda neyi konuştuk? Çağdaş eğitimin temellerinden bahsettik. Ne söyledik orada? Çağdaş eğitimin üç temeli var. Öğretim hizmetleri bir, öğrenci kişilik hizmetleri iki ve yönetim hizmetleri üç demiştik. Ve o videomuzda da hatırlarsanız şundan bahsettik. Öğrenci kişilik hizmetlerinden yavaş yavaş rehberliğe geçiş yapacağız dedik. Onun için aklımızda olsun, biz buradan yani öğrenci kişilik hizmetlerinden devam edeceğiz. Nereye? Bakın rehberlik hizmetleri burada. Burada şöyle bir durum var. Onu düzeltmekte en başta fayda var. Değerli arkadaşlar, öğrenci kişilik hizmetleri ayrı bir hizmet alanıdır. Rehberlik hizmetleri ayrı bir hizmet alanı değildir. Rehberlik hizmetleri bakın sosyal yardım, sağlık, özel yetiştirme, özel eğitim ve sosyo-kültürel hizmetler neyse o da aynı şekilde öğrenci kişilik hizmetleri içerisindedir. Onun için öğrenci kişilik hizmetlerine baktığımız zaman altı farklı hizmet alanı var, uygulama alanı var. Her birinin ayrı uygulama alanları vardır ama hepsi en temelde ne ile ilgilidir? Öğrenci kişilik hizmetleri ile ilgilidir. Onun için rehberlik hizmetleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur, yanlıştır dediğinde işte öğrenci kişilik hizmetleri ile ilgili düşündüğümüzde rehberlik hizmetleri öğrenci kişilik hizmetlerinden bağımsızdır. Yanlış. Rehberlik hizmetleri öğrenci kişilik hizmetlerinin dışında bir uygulama alanıdır. Yanlış. Öğrenci kişilik hizmetlerinin içerisindedir. Doğru. Öğrenci kişilik hizmetlerinin bir parçasıdır. Doğru. Öğrenci kişilik hizmetlerinin unsurlarından biridir. Doğru. Ama şöyle bir şey de demeyin. En önemli unsurudur, en önemli parçasıdır, en önemli ögesidir. Böyle bir şey de yok. Yani sosyal yardım hizmeti de önemlidir. Özel eğitim hizmeti de önemlidir. Sosyal kültürel hizmet de önemlidir. Rehberlik de aynı şekilde önemlidir diyoruz. Peki öğrenci kişilik hizmeti, bir önceki videoya dönelim. Öğrenci kişilik hizmetlerindeki bizim amacımız neydi? Hatırlayın, üç tane önemli amacımız var. Bir, öğrencilerin sunulan öğretim hizmetlerinden en iyi şekilde faydalanmasını sağlamak. İki, öğrencilerin öğrenebileceği olumlu öğrenme ortamları hazırlamak. Üç, öğrencilerin her yönüyle bir bütün olarak geliştirilmesini sağlamaktır. Bak bunu unutmayın. En önemli unsur ya da öğrenci kişilik hizmetlerinin en önemli amacı da budur arkadaşlar. Sunulan uygulamalardan faydalanmak ve çocuğun, kişinin her yönüyle geliştirilmesini sağlamaktır. Şimdi burada ne demiştik? Öğrenci bir takım olumsuzluklar, bir takım problemler, bir takım sorunlar yaşayabilir. Bak, sorunlar dediğimiz sağlık sorunları olabilir. Ekonomik, maddi sorunlar yaşayabilir. Duygusal, sosyal problemler yaşayabilir.
Öğrenme ile ilgili kişi kendini geliştirmek isteyebilir. Öğrenme güçlükleri yaşayabilir. Boş zamanlarla ilgili sıkıntılar olabilir. Peki yaşadığı bütün bu problemler beraberinde neyi getirir? Bir, çocuk okulun dışında kalmak zorunda kalabilir. Öğretimsel süreçlerin dışına çıkmak zorunda kalabilir. Ya da yapılan uygulamalardan tam anlamıyla, tam verimli bir şekilde faydalanma noktasında eksikler oluşabilir. Peki bu defa ne devreye giriyor? Öğrencinin bir, yaşadığı bu tür sorunların ortadan kaldırılması, iki, daha iyi öğrenebilmesi, üç, daha farklı beceriler ve çok yönlü bir şekilde geliştirilmesi için bu kez öğrenci kişilik hizmetleri devreye giriyor. Ve burada da şunu unutmayın, rehberlik hizmetleri öğrenci kişilik hizmetleriyle birlikte öğretimsel süreçlere dahil edilmiştir. Konu bitiminde çağdaş eğitimin temelleriyle öğrenci kişilik hizmetleri boyutunu ayıracağız. Orada da bir nokta var, ona da bakacağız. Onun için burada bir diğer noktamız da şu, aklımızdayken onu da söyleyelim. Öğrenci kişilik hizmetlerinin sunumundan öğretmenler sorumludur, yanlış. İdare sorumludur, yanlış. Rehberlik servisi sorumludur, yanlış. Rehberlik servisi ile öğretmenler sorumludur, yine yanlış. Ne demiştik orada hatırlayın bir önceki videomuzda? Tüm herkes sorumludur, işbirliği içerisinde yapılmalıdır, ortak anlayış çerçevesinde olmalıdır. Herkes üzerine düşen görev ve sorumluluğu yerine getirmeli. Bak bunu unutmayın. Ekip ve takım çalışmaları unutmayalım. Şimdi burada sağlık hizmetlerinde ne var? Sosyal yardım hizmetlerinde ne var? Rehberlik hizmetlerinde ne var? Bakalım. Arkadaşlar sağlık hizmetlerinde bir, bilgilendirme hizmetleri var. Bilgilendirme. Bunları kısa kısa açacağım ben size. Önleyici hizmetler var. Tanı ve teşhis hizmetleri var. Aynı şekilde gerekirse tedavi hizmetleri var. Bayram yazı okunuyor değil mi? Arkadaşlara sıkıntı olmasın. Evet. Burada şöyle arkadaşlar bilgilendirme hizmetleri var, önleyici hizmetler var, tanı, teşhis ve tedavi hizmetleri. Ne demek bu? Çocuğun biyolojik bir rahatsızlığı olabilir, bir hastalığı olabilir, sağlık hizmetleri veriyoruz. Bulaşıcı hastalıklarla ilgili bilgilendirme noktasında işte şundan haberiniz var mı, bundan haberiniz var mı? İşte ne bileyim kan yoluyla bulaşan hastalıklar, ne bileyim teneffüs yoluyla bulaşan hastalıklarla ilgili bilgilendirmek. Ne bileyim okulun her yerinde neredeyse koridorda olsun, kantinde olsun, lavabolarda, tuvaletlerde, sınıfın içerisinde şu hastalıktan haberin var mı, bu hastalıktan haberin var mı? İşte el yüz temizliğine dikkat edin, ağız diş sağlığına dikkat edin. Buradaki amacımız nedir? Bir, çocukları olası sağlık problemleri hakkında bilgilendirmek. İki, çocukların bu tür rahatsızlık yaşamasının önüne geçebilmektir. Ha, bütün bunlara rağmen öğrenci yine bu tür rahatsızlıklar, problemler yaşayabilir mi? Yaşayabilir. Bu defa ne devreye giriyor? Tedavi hizmetleri devreye girer.
Mesela okullarda aşı taramalarının yapılması, işitme testlerinin yapılması, görme testlerinin, göz testlerinin yapılması, kan testlerinin yapılması, flor uygulamalarının yapılması, diş macunu, diş fırçası dağıtılması, bunların hepsi sağlık hizmetleriyle ilgilidir. Nedir buradaki amacımız? Bir, çocuğun sağlık hizmetleri, sağlık ve bulaşıcı hastalıklarla ilgili bilgilendirmesi. İki, olası ve ortaya çıkabilecek durumlarla ilgili önleyici tedbirlerin alınmasıdır diyoruz. Sağlık, mesela pandemi döneminde en çok sunulan öğrenci kişilik hizmetlerinden birisi ne oldu? Sağlık hizmetleri. Maskenizi takın, mesafeye dikkat edin, bulunduğunuz ortamları havalandırmaya çalışın, temastan uzak durun. Bak, sağlık hizmetleri en çok o dönemde sunuldu. Şimdi geldik iki, sosyal yardım hizmetleri. Arkadaşlar sosyal yardım hizmetlerinin temelinde şu vardır. Sosyal yardım hizmetlerinde daha çok maddi ve ekonomik desteklerin verilmesi vardır. Unutma. Maddi desteklemeler ve ekonomik desteklerin verilmesiyle ilgilidir. Çünkü burada şöyle bir durum var. Öğrenci illaki sağlık problemi, illaki sağlık sorunu yaşayacak değil. Turp gibidir maşallah. <laughs> Ama ekonomik parası olmayabilir, barınma noktasında sıkıntısı olabilir, ulaşım noktasında sorunları, problemleri olabilir. Birçok farklı durumlar, birçok farklı olaylar olur. E hocam bu neye sebebiyet verir? Arkadaşlar, barınacak yerin yoksa, geçindirecek ekonomik desteğe ihtiyacın varsa, geçinebilecek şekilde maddi desteklere ihtiyacın varsa ve bunları karşılamakta zorlanıyorsan o zaman senin eğitim hayatında bundan etkilenecektir. Kişinin kendini geliştirebilmesi de bundan etkilenecektir. İşte bizim sosyal yardım hizmetlerindeki amacımız nedir? Bu anlamda kişilerin maddi anlamda, ekonomik anlamda yaşadıkları sorunları ortadan kaldırmalarına yardımcı olmak, varsa bu anlamda yaşadığı sorunları çözmesi konusunda desteklemektir. Burada neler var? Mesela barınma imkanlarının verilmesi. Ne yapıyoruz? Pansiyonlar, yurtlar, K Y K'lar bunlar var. Başka ulaşım imkanlarının verilmesi. Ne yapıyoruz? Öğrenciye yüzde elli indirim diyor. yüzde yirmi beş indirim diyor. Mesela herkes on liraya yirmi liraya binerken öğrenci misin? Öğrenciyim. Sana beş lira. Lokantaya gidiyorsun, öğrenci menüleri var. Otobüste, metroda, her yerde ulaşım imkanlarının sağlanması. Başka? Barınma, ulaşım, beslenme. Bak dikkat et. Arkadaşlar beslenmeyi bazen sağlık hizmetleri içerisinde değerlendirilebiliyor. Bir, böyle bir yanılgı olabiliyor. Ama lütfen dikkat edin. Beslenme imkanları nerede? Sosyal yardım hizmetleriyle ilgilidir diyoruz. Ne var bu çerçevede yapılan? Mesela kuru üzüm dağıtılması, kuru yemiş dağıtılması, süt dağıtılması sosyal yardım hizmetleriyle ilgilidir. E hocam bunun sosyal yardımla ilgisi nasıl düşünebiliriz? Şimdi burada şöyle düşünün. Acite etmek anlamında da olabilir, farklı da düşünülebilir.
Yani günde sağlıklı bir şekilde beslenen çocuklar olduğu gibi beslenme yetersizliği yaşayan çocuklar da olabilir. Neden? Maddi yetersizliklerden dolayı alamayabilir. Alamadığı için de bu da beslenme noktasında sıkıntılara neden olabilir. Buradaki amacımız asıl şudur. Çocuğun ailesi anlamında yaşadığı bu tür ekonomik sorunlar çocuğun beslenme yetersizliklerinin ortaya çıkmasına neden olur. Burada biz ne yapıyoruz? Bu tür destekleyici etkinlikler, yemekhaneler, kantinler, buralardan öğrencilere ucuz yeme içme imkanlarının sağlanması beslenme imkanları arasındadır. Onun için dikkat edin. Beslenme sağlık hizmetlerinin içinde değil, sosyal yardımın içindedir. Başka neler var? Aynı zamanda öğrenciye ek iş verilmesi, barınma, ulaşım, beslenme, ek iş noktasında yapılan destekleyici etkinlikler sosyal yardım hizmetleri içerisinde sayılır diyoruz. Maddi ve ekonomik desteklerdir. Şimdi burada şöyle düşünün. Mesela devletin ücretsiz kitap dağıtımı sosyal yardım içindedir. Tablet dağıtılması, mesela son yasal değişiklikle ilgili ne dedi? Özellikle üniversite öğrencilerine ilk alacak olduğu tablet ya da bilgisayar noktasında K D V'siz, Ö T V'siz desteklemelerin yapılması sosyal yardımla ilgilidir. Her öğrenciye mesela internet gigabyte yüklemelerinin yapılması sosyal yardım hizmetleriyle ilgilidir. Okul aile birliklerinin ihtiyacı olan öğrencilere maddi destekler vermesi, kılık kıyafet desteklerinde bulunması, kırtasiye desteklerinde bulunması, bunların hepsi sosyal yardım hizmetleri kapsamındadır. Arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Burada şöyle bir durum daha söz konusudur. Sosyal yardım hizmetlerinde bir amacımız da şudur. Fırsat ve imkan eşitliği sağlamaktır. Fırsat imkan eşitliği sağlamaktır. Yani alan var, alamayan var, olan var, olmayan var. Hiç zorlanmadan bütün ihtiyaçlarını karşılayacak olan insanlar olduğu gibi bir kitabı ya da bir defteri ya da bir kalemi ya da istenen bir şeyi almak için belki bir gün iki gün çalışıp bunları edinebilecek insanlarımız var. Evet, barınma, ulaşım, beslenme, ek iş, fırsat imkan eşitliği sağlama, maddi desteklemeler, ekonomik desteklemeler yapılması, sosyal yardım. Ama burada şöyle bir şey de var arkadaşlar. Bu öğrenci kişilik hizmetleri kime sunulur? Ona da dikkat edin. Öğrenci kişilik hizmetleri, bakın şuraya not alıyoruz. Herkese dönük yapılır. Yani burada maddi desteklemeler ya da bu anlamda sağlık hizmetleri, rehberlik hizmetleri ihtiyacı olan ve isteyen herkes faydalanır. Ekonomik desteğe ihtiyacı olanlara yapılır. Sadece şunlara yapılır. Sadece bunu değil. Çocuğun durumu iyi olsa bile eğer bu noktada ihtiyacı varsa, istiyorsa faydalanabilir. Onun için şu ifadeye de dikkat ediyorsunuz. Öğrenci kişilik hizmetleri sadece şunlara dönük, sadece maddi yetersizliği olanlara, sadece sağlık sorunu yaşayanlara dönük yapılır. Böyle bir şey yok. Herkes faydalanabilir. Şimdi geldik rehberlik hizmetlerine. Bunları bitiminde yine örnek vereceğiz birer ikişer tane. Rehberlik hizmetlerinde neler var? Arkadaşlar on tane rehberlik hizmetimiz var. Bunlar bir. Bireyi tanıma hizmeti.
Ama burada bireyi tanımayı da oryantasyonu vesaire bunları ayrıca bir sonraki ünitede ele alacağımız için burada sadece isimlerini yazacağız, geçeceğiz. Bireyi tanıma bir, bilgilendirme hizmeti iki, yani bilgi toplama, yayma hizmeti. Başka yöneltme, yerleştirme hizmeti. Oryantasyon. Başka müşavirlik ya da ne diyoruz buna? Müşavirlik, konsültasyon hizmeti. Onun dışında psikolojik danışma hizmeti, başka sevk hizmetleri, araştırma, değerlendirme hizmeti, aynı zamanda çevre veli ilişkileri ve aynı zamanda son hizmetimiz izleme, değerlendirme hizmeti. on tane rehberlik hizmetimiz var. Bireyi tanıma, bilgi toplama, yayma, yöneltme, yerleştirme, oryantasyon, müşavirlik, psikolojik danışma, sevk hizmetleri, araştırma, değerlendirme hizmeti, çevre veli ilişkileri, izleme, değerlendirme hizmeti. Dediğim gibi bunu az sonra rehberliğin tanımı, tarihçesinden, ilkelerinden sonra rehberlik hizmetlerini biz ayrı bir ünite olarak alacağımız için, ayrı bir ünite olacağı için bireyi tanıma nedir, nasıl yapılır, bilgi toplama hizmeti nasıl yapılır, yöneltme, yerleştirme nasıl yapılır, oryantasyonda amaç nedir? Bunların hepsini ayrı bir ünite olarak alacağız. Şimdilik isimlerini bu şekilde bilmemiz yeterlidir. Şimdi geldik nereye? Özel yetiştirme hizmetlerine. Arkadaşlar özel yetiştirme hizmetleri dediğimiz zaman özel yetiştirme hizmetleri ile özel eğitim hizmetlerini kaynakların bir kısmı ve Ö S Y M'de bazen özel eğitim ve özel yetiştirme hizmetleri olarak birlikte ele alabiliyor. Fakat ayırmakta fayda var. Birlikte sorsa da çok büyük önemli değil. O noktada sıkıntı yok. Peki özel yetiştirme hizmeti nedir? Özel yetiştirme hizmetinde neler var? Arkadaşlar özel yetiştirme hizmetinde kurslar, etütler, ek dersler, başka tamamlayıcı etkinlikler, başarıyı artırıcı çalışmalar, başarıyı artırıcı çalışmalar. Aynı zamanda bak şuraya da dikkat et. Başarısızlığı giderici çalışmalar. Kurslar, etütler, ek dersler, tamamlayıcı etkinlikler, başarıyı artırıcı faaliyetler, başarısızlığı giderici faaliyetler, bunların hepsi özel yetiştirme hizmetleri kapsamında ele alınır. Mesela sınavlara hazırlanan öğrencilere kurs açtınız, etüt yaptınız, ek ders yaptınız. Bunun içerisindedir. Mesela özel yetenekli olan öğrencilere futbol, resim, müzik kursları açtınız, diksiyon kursları açtınız, etkili konuşma kursları açtınız.
İngilizce öğretmeni öğrencilerine İngilizce kursu, yabancı dil kursları açtı. Bunların hepsi özel yetiştirme hizmetleri içerisinde. Bir de arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Program geliştirme olarak da baktığımızda ya da diğer açıdan baktığımızda program geliştirmede hatırlayın Posner'ın program türleri içerisinde ekstra program vardır. İşte program geliştirmedeki ekstra programın rehberlikteki karşılığı da özel yetiştirme hizmetleri kapsamında ele alınır diyoruz. Mesela olimpiyatlara öğrenci hazırlamak isteyen bir öğretmenin açtığı kurs, dersleri tamamladıktan sonra yaptığı etütler, öğrencilerin daha iyi öğrenebilmeleri için farklı ve ekstradan yaptığı çalışmalar, geziler, etkinlikler, bunların hepsi bu çerçevede ele alınabilir, değerlendirilebilir. Fakat burada şunu da söylemekte fayda var. Değerli arkadaşlar, burada şu iki durum var ya, başarısızlığı artırıcı, başarıyı artırıcı ve başarısızlığı giderici faktörler. Şurada değil de şuraya takılıyor. Hocam diyor başarısızlığı arttırma ya da başarısızlığın ortadan kaldırılması durumu özel eğitim hizmetleriyle ilgili olan bir şey değil midir? Şimdi değerli arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Öğrencinin başarısızlığının temelinde yaşanan ana faktör nedir? Eğer öğrenci çalışmasını bilmediği için mi başarısızlık yaşıyor? Eksik öğrenmeleri olduğu için mi başarısızlık yaşıyor? İlgisi, isteği, motivasyonu düşük olduğu için mi başarısızlık yaşıyor? Bu ayrı bir durumdur. Öğrenme güçlüğü olduğu için mi başarısızlık yaşıyor? Zihinsel yetersizliklerden dolayı mı başarısızlık yaşıyor? Ya da ne bileyim hiperaktiviteden dolayı mı başarısızlık yaşıyor? Görmediği, işitemediği için mi başarısızlık yaşıyor? Bu ikisini iyi ayıklamamız lazım. Mesela çocuk nasıl ders çalışabileceğini ya da nasıl ders çalışması gerektiğini bilmediği için başarısızlık yaşıyorsa buna özel eğitim hizmeti verilmez. Burada özel yetiştirme hizmettir. Nedir? Ders çalışma becerileri kazandırma, akademik yeterliliğini artırma, etkili verimli çalışma yöntemleri becerisi kazandırma noktasındadır. Onun için akademik başarısızlık yaşama noktasını sebep belirtmesi lazım. Mesela az önce dediğimiz gibi derslerin büyük bir kısmını kaçırdığı için eksik bilgileri olduğundan dolayı başarısızlık yaşamaktadır. Bunun üzerine öğretmen bu öğrencinin ders ve konu açığını kapatmak için ek ders yapmıştır diyorsa özel yetiştirmedir. Ama öğrenme güçlüğü vardır, zihinsel yetersizliklerden söz konusu vardır, hiperaktivite bozukluğundan bahsediyoruzdur, görme, işitme ile ilgili problemleri olduğu için geride kalıyordur. Bundan dolayı akademik başarısızlık yaşıyorsa o zaman sen burada özel yetiştirme hizmeti değil, nereye? Özel eğitim hizmetleri ile ilgili yapılması önemlidir, dikkat edin. Kurs yaptın, etüt yaptın, ek ders yaptın, tamamlayıcı etkinlikler yaptın, başarıyı artırıcı etkinlikler yaptın, başarısızlığı giderici çalışmalar yaptın. Burada nedir? Özel yetiştirme. Okula yeni başlayan öğrencilere oryantasyon hizmetleri verdin, öğrencilerin tanınması amacıyla ilgi yetenek testleri uyguladın, davranışsal sorun yaşayan öğrencilere psikolojik danışma yaptın, ailevi problemler yaşayan öğrencilerin ailesiyle görüştün, müşavirlik yaptın. Bunlar nerede? Rehberlik hizmetleri içerisinde. Ama ekonomik desteğe ihtiyacı olanlara ekonomik destekler verdin, barınma imkanları noktasında, ulaşım noktasında, okul aile birliği ile işbirliği yaptın, çeşitli kurum ve kuruluşlarla işbirliği yaparak çocukların maddi sorunlarını çözmeye yardımcı oldun. Sosyal yardım hizmetidir.
Sağlık Bakanlığı ile işbirliği içerisinde öğrencilere flor uygulamaları yaptırdın ya da diş macunu, diş fırçası dağıttın, sağlık hizmetleriyle ilgilidir diyoruz. Şimdi gelelim özel eğitim hizmetlerine. Değerli arkadaşlar, özel eğitim hizmetlerini biz dersin başında tanıtımını yaparken orada bahsettim. Bütün rehberlik hizmetleriyle ilgili anlatım tamamlandıktan sonra ayrı bir başlık olarak özel eğitim hizmetlerini alacağız. Sadece burada hem ön bilgi olması hem de öğrenci kişilik hizmetlerinin içerisinde olduğu için bahsedeceğiz. Fakat biraz özet geçeceğiz burada. Çünkü sonra detaylı konuşacağız. Peki özel eğitim hizmeti dediğimiz nedir? Arkadaşlar bu şunu ifade eder. Çeşitli sebeplerden dolayı, bakın çeşitli sebeplerden dolayı öğrenme güçlüğü yaşayan, öğrenme güçlüğü yaşayan ya da üstün zekalı, yetenekli bireylere yapılır. Bak, tanıma dikkat et. Çeşitli sebeplerden dolayı. Özel eğitim iki kişiye yapılır arkadaşlar ya da iki kişiye dönük yapılır. Altını çiziyorum. Bir, öğrenme güçlüğü yaşayan öğrencilere yapılır. Dikkat et. Bir de kime? Üstün zekalı, yetenekli olan çocuklara yapılır. Şimdi biz özel eğitim hizmetleri dediğimizde genelde aklımıza şey geliyor. Birinci boyut, yani öğrenme güçlüğü yaşayan öğrenciler. Fakat burada şöyle bir şey var. Öğrenme güçlüğü yaşayan öğrenciler ne kadar özel ilgi ve alakaya ihtiyacı varsa, üstün zekalı, yetenekli olan çocukların da en az onlar kadar özel ilgi ve alakaya, ayrıcalıklı bir eğitime ihtiyacı vardır. Fakat ülkemizde genelde etkinlikler öğrenme güçlüğü yaşayan çocuklarımıza kaynaştırma eğitimi şeklinde yapıldı ama son zamanlarda özellikle bu bilim sanat merkezlerinde ve zeki olan çocukların tanılanması, tespiti, ortaya çıkarılması noktasında çok ciddi çalışmalar yapılıyor. İşte Bilsemlerin yapmış olduğu değerlendirme testleri vesaire. Onun için özel eğitim iki kişiye yapılıyor, unutmayın. Bir, öğrenme güçlüğü yaşayan öğrencilere; iki, üstün zekalı ve yetenekli olan çocuklara yapılır. Burada arkadaşlar öğrenme güçlüğü yaşayan ve üstün zekalı olan çocuklara yapılır ama nasıl yapılır? Buraya da dikkat edin. Bireyselleştirilmiş şekilde yapılır. Bireyselleştirilmiş şekilde yapılır. Ne demek bu? Bireyselleştirilmiş şekilde olması her öğrenciye ayrı, her öğrenciye özel, her öğrenciye farklı şekilde yapılmasıdır. Hatta ne diyoruz? Bu öğrenciler için hazırlanan ayrı problem için, program için B E P diyoruz. Yani bireyselleştirilmiş eğitim planı.
Onun için özel eğitimde ortak programlar kullanılır, yanlış. Ortak planlamalar yapılır, yanlış. E hocam öğrencilerin hepsinin problemi aynıysa o zaman ortak programlar aynı da olsa birinin yüzde ellidir, birinin yüzde altmıştır, birinin yüzde yirmidir, birinin yüzde seksendir. O zaman yine aynı planlamalar, aynı programlamalar olmaz. Her öğrenci için ayrı, her öğrenci için farklı etkinlikler yapılır. B E P'ler hazırlanır. Bir de burada şunu söyleyeyim ben size. Öğrenme güçlüğü yaşayan öğrencilere unutmayın. Bunlara özel çocuklar denir. Öğrenme güçlüğü yaşayan çocuklar özel çocuklardır. Üstün zekalı ve yetenekli olan öğrencilere ise ne diyoruz? Ayrıcalıklı çocuklar denir. Özel ya da diğerine de ayrıcalıklı çocuklar denir. Fakat burada bir diğer nokta şu. Özel mi, ayrıcalıklı mı bunu belirleyen kimdir? Arkadaşlar öğrencinin özel öğrenci mi yoksa ayrıcalıklı öğrenci mi bunu belirleyen rehberlik araştırma merkezidir diyoruz. Tamam. Mesela bir sınıf öğretmeninin var olan kaynaştırma öğrencisi için sınıf içi düzenlemeler yapması özel eğitim hizmetidir. Sınıf öğretmeninin sınava hazırlanan öğrencilere dönük kurs açması özel yetiştirme hizmetidir. Aynı sınıf öğretmeninin dönem ortasında nakil gelen öğrencisine okulu gezdirmesi, okulun kuralları ile ilgili bilgi vermesi rehberlik hizmetidir. Sınıf öğretmeninin sınıfta maddi desteğe, kılık kıyafete ihtiyacı olan öğrencilerine okul aile birliği ile işbirliği yaparak kılık kıyafet desteğinde, kırtasiye desteğinde bulunması bak sosyal yardım hizmetidir. Sınıf rehber öğretmeninin öğrencilerine bulaşıcı hastalıklardan korunma yolları ile ilgili bilgi vermesi al sana sağlık hizmetleri ile ilgili. <laughs> Yani buralarda takılınacak, buralarda sıkıntı diye düşecek olduğumuz ya da acaba buradaki soruyu ben nasıl yapabilirim? Değil. Bunlar çok açık net. Bak şunu sordu. Milli Eğitim Bakanlığı sınava hazırlanan öğrencilere dönük hafta sonu kurslar açmaktadır dedi. Al sana nerede? Özel yetiştirme hizmeti. Kurslar burada. E iki yüz sene önce geldi. Hangisi özel yetiştirme ve özel eğitim kapsamında ele alınamaz diye soruldu. Cevap ne vardı? Sosyokültürel hizmeti verdi. Dört tane özel yetiştirme, özel eğitim, bir tane de sosyokültürel hizmet vardı. Bakın burada önemli olan şudur. Hepimiz üç aşağı beş yukarı eğitim bilimleriyle ilgili, yani sezon sonuna geldiğimizde bak ilk videoda da bahsettim. İstikrarlı çalıştıktan sonra ya da planın programın dışına çok çıkmadan çalıştığımız sürece emin olun herkes altmış beş yetmiş bandına çıkar. Yani ortalama çalışan bir arkadaşımız buraya kadar gelir. Fakat ben her zaman bak örgün derslerde de online derslerde de burada da aynı şekilde söyleyeyim. Sınav bambaşka bir şeydir arkadaşlar. Onun için sınav anı bizim için çok önemli. Fakat hani diyorlar ya çarşambanın gelişi öncesinden bellidir. Perşembenin gelişi çarşambadan bellidir diyorlar. Düzgün bir süreç geçirdiysek, dikkatli bir şekilde çalıştıysak, bu işe kendimizi adadıysak, bunu kendimize iş edindiysek, Dört elle sarılıp dört elle çalıştıysak emin olun bu sorular bize hiçbir şey yapamaz. Anlatabildim mi? Yani bunlar gerçekten çocuk oyuncağı şeylerdir. Ya diyor ki flor uygulaması ile ilgili, sağlık hizmeti ile ilgili ya da diş sağlığı ile ilgili bilgi vermiş. Ya diş sağlığı ile ilgili diyor. E hocam bu sosyal, ya diş sağlığı diyor. Diş sağlığı diyorsa sağlık hizmeti. Para vermiş, kontör vermiş, abonman bilet dağıtmış, aylık burs vermiş, barınma imkanları. E o zaman sosyal yardımla ilgilidir. Tamam mı? Sadece neyin nerede olduğuna dikkat edin. Önemli olan bu. Şimdi geldik sosyal, kültürel hizmetlere. Arkadaşlar sosyal kültürel hizmetlerde ne var? Değerli arkadaşlar burada boş zaman etkinlikleri vardır. Boş zaman etkinlikleri, serbest zaman faaliyetleri vardır. Boş zaman etkinlikleri, serbest zaman faaliyetleri vardır. E, öğretim dediğimiz tamamen dolu olan şeylerden ibaret değil. Çocuğun serbest zamana da ihtiyacı var, sosyal faaliyetlere ihtiyacı var, kaynaşmaya ihtiyacı var, akranlarıyla eğlenceli vakit geçirmeye ihtiyacı var. İşte bizim buradaki amacımız da bu, sosyal yardım. E ne var burada? Öğrenciler arasında beden eğitimi öğretmeni futbol turnuvası düzenledi. Sosyal kültürel etkinliktir. Sene başında tanışma etkinlikleri düzenlendi. Çay partileri düzenlendi. Sosyal kültürel etkinliklerle ilgilidir. Piknikler yaptın. Sosyal kültürel etkinliklerle ilgilidir. Satranç turnuvası düzenledin. Sosyal kültürel etkinliklerle ilgili alakalı. Ama burada şuna dikkat. Beden eğitimi öğretmeni öğrencilerinin eğlenceli vakit geçirebilmesi amacıyla okul çerçevesinde futbol turnuvası düzenlemiştir diyorsa sosyal kültürel hizmetlerle ilgilidir. Ama beden eğitimi öğretmeni futbola yeteneği olan öğrencilere dönük futbol kursu açmıştır diyorsa o zaman nereye gelir? Özel yetiştirme. Amacına dikkat edin. Eğer öğrencilerin eğlenceli vakit geçirmesi amacıyla turnuva düzenlemiştir başka, futbola yeteneği olan öğrencilere dönük kurs açmıştır diyorsa başka. Burası da bu şekilde. Sağlıkla ilgili yapılanlar sağlık, ekonomik maddi desteklemelerin yapılması sosyal yardım. Bireyi tanımadan izleme değerlendirmeye kadar olan kısım nerede? Rehberlik hizmetleri. Kurslar, etütler, ek derslerin açılması özel yetiştirme hizmetleriyle ilgili. Ama öğrenme güçlüğü yaşayan ya da üstün zekalı olan çocuklarımıza dönük yapmış olduğumuz uygulamalar özel eğitim hizmetleriyle ilgili. Çocukların eğlenceli vakit geçirebilmesi, boş zamanlarını verimli bir şekilde geçirebilmesi, boş zamanlarını etkili bir şekilde değerlendirebilmesi amacıyla yapılan faaliyetlerde sosyal, kültürel hizmetlerdendir diyoruz. Az önce dediğimiz gibi mesela bir sınıf öğretmeni Sağlık Bakanlığı ile ya da İl Sağlık Müdürlüğü ile işbirliği yaparak sınıfındaki öğrencilere dönük işitme testi yaptırmıştır sağlık hizmeti. Bulaşıcı hastalıklardan korunma yolları ile ilgili broşürler, bilgi notları hazırlamıştır sağlık hizmetleri. Sınıf içerisinde ekonomik desteğe ihtiyacı olan öğrencilere dönük maddi destekler sağlamıştır sosyal yardım hizmeti. Mesela ailevi sorunlar yaşayan öğrencilerin ailesiyle okul rehber öğretmeni görüşmeler yapmış, psikoloji, ne denir o? Müşavirlik hizmetiyle ilgilidir. Mesela aynı şekilde nakil gelen öğrencilere okulu gezdirmiştir, oryantasyon rehberlik hizmetleri. Öğrencilerine üst eğitim kurumlarının tanıtıcı seminerler, bilgilendirici seminerler vermiştir, rehberlik hizmetleriyle ilgili. Mesela İngilizce yeteneği olan öğrencilere dönük okulun İngilizce öğretmeni kurs açmıştır, özel yetiştirme hizmeti. Okul sınava hazırlanan öğrencilerin akademik başarılarının daha iyi olabilmesi için sınava hazırlık kursları açmıştır, özel yetiştirme hizmeti. Öğretmen konu eksiği olan öğrencilerin konuyu tamamlamaları için hafta sonu kurslar açmıştır, özel yetiştirme hizmeti. Başarısız öğrencilerin başarısızlıklarını giderici çalışmalar yapılmıştır, özel yetiştirme hizmeti. Ama öğrenme güçlüğü yaşayan öğrencisiyle ilgili B E P planları hazırlanmıştır, özel eğitim hizmeti. Öğrenme güçlüğü yaşayan öğrencisinin öğrenebileceği öğrenme ortamları oluşturmuştur, özel eğitim hizmetidir. Unutmayın bak, öğrenme güçlüğü diyorsa, öğrenme ile ilgili bir problem varsa ya da şu da var bak, üstün zekalı ve yetenekli çocuklar da aynı şekilde burada ele alınır, değerlendirilir. Bir de ne var en son? Sosyal kültürel hizmetler. Burada ne yapıyoruz? Boş zamanlar. Futbol turnuvası düzenledin, satranç turnuvaları düzenledin. Bunlar da sosyal kültürel hizmetlerle ilgilidir. Burada ayrıca en son şunu söylüyoruz. Sunumunda unutmayın, herkes sorumludur. Buradaki yapılacak olan etkinliklerin tamamı ne sadece öğretmenin sorumluluğunda, ne sadece okul rehber öğretmenin ne de idarenin değil. Burada sınıf öğretmeni de sorumludur, okul rehberlik servisi de sorumludur, okul idaresi de hep birlikte ortak anlayış çerçevesinde çalışır, yapar diyoruz. Evet değerli arkadaşlar, öğrenci kişilik hizmetleri dediğimiz budur. Hangisi sağlık hizmetleriyle ilgilidir, hangisi sosyal yardım hizmetleriyle ilgilidir, hangisi rehberlik hizmetleriyle ilgilidir, hangisi özel eğitim ve özel yetiştirme kapsamında ele alınabilir? Ayrıntılı bir şekilde konuştuk, ayrıntılı bir şekilde karşılıklı bahsettik. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.